Elazığ Belediyesi rutin temizlik çalışmalarına devam ediyor. Daha temiz bir Elazığ için başlattığı temizlik sloganı kapsamında bu hafta Üniversite Mahallesi'ni temizledi.
Elazığ Belediyesi daha temiz bir Elazığ için başlattığı temizlik kampanyasına bu hafta Üniversite Mahallesi ile devam etti. Bir yandan rutin temizlik çalışmalarını aksatmadan sürdüren Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri bir yandan da mahallelerde başlattığı temizlik kampanyasını sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında Üniversite Mahallesi'ndeki cadde ve sokak araları önce süpürüldü, ardından da vakumlu araçlarla detaylıca yıkandı. Mahalle genelindeki çöp konteynerları özel yıkama araçlarıyla dezenfekte edilirken kullanıma bağlı olarak yıpranan konteynerlar ise bakım, onarım ve boyama işlemlerinden geçirildi. Gün içerisinde vatandaşların sıklıkla kullandığı otobüs durakları, oturma alanları ve çeşmeler de 80 derecelik buharlı araçlarla yıkandı. Ekipler ayrıca vatandaşların daha sağlıklı bir ortamda ibadetlerini yerine getirmeleri için Üniversite Mahallesi Veysel Karani Camisi ve avlusunu yıkayarak daha hijyenik hale getirdi. Özellikle vatandaşların temas ettiği lavabo, abdest alanları ve kapılar özel ilaçlı sular kullanılarak temizlendi.